Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bundan sonra daha sık birlikte olacağız YouTube yayınlarımda. Belli bazı transfer bilgilerini edindiğim sporla ilgili, futbolla ilgili bilgileri sizlere aktaracağım. Bazı videolarımda ise özellikle Latin Amerika'daki toplumsal, siyasal gelişmeleri ele alacağız. Bunlarla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Bugün futbolu konuşacağız. Futbolda önemli gündem maddeleri vardı. Beşiktaş'ta Victor Ruiz'in ayrılışı tek taraflı olarak sözleşmesini feshetti. Pandemi dönemini içeren Mart, Nisan, Mayıs aylarında alacaklarını tahsil edemediğini gerekçe gösterdi. Avukat aracılığıyla bir ihtarname gönderdi. Bu ihtarnamede yazan son süre içerisinde de o aylara ait maaşı ödenmediği gerekçesiyle sözleşmesini tek taraflı fesih hakkı elde etti ve bu hakkını kullandı. Bugün itibariyle serbest bir oyuncu teorik olarak böyle ama Beşiktaş bu işin peşini bırakmayacak elbette ki. Şimdi Beşiktaş'ın haklı argümanları var. Mücbir sebep, yani pandemiden kaynaklanan kulüpleri ekonomik darboğaza sokan bir sebep. Bundan dolayı liglerin durduğu aşamada ücretlerin ödenmemesi konusunda tarafların, yani hem futbolcunun, futbolcu avukatının, temsilcisinin hem de kulüplerin, yöneticilerin e, uzlaşıcı tavır sergilemeleri konusunda FIFA ve UEFA bir telkinde bulundu. Ama bunu kural altına almadı. Yani bir regülasyon yok bu konuda. Dolayısıyla e, futbolcular haklarını e, uluslararası futbol kurulları nezdinde arayabilecekleri gibi eğer e, sonuç elde edemezlerse iş mahkemelerine kadar olayı taşıyabilirler. Dolayısıyla e, burada kulüpler ödemekle yükem, yükümlü, mükellef, yani son noktada baktığımızda bu maaşları ancak mücbir sebep, force majeure e, gerekçesini kullanarak e, futbolcularla uzlaşılabilir. Bu noktada Beşiktaş uzlaşmaya çalıştığını ifade ediyor Victor Ruiz'de ama Victor Ruiz'in avukatının özellikle uzlaşmaz bir tavır içerisinde olduğundan bahsediliyor. Dolayısıyla Beşiktaş da kendi haklı argümanlarını ortaya koyarak U E F A'ya gidecek ve düzeltiyorum FIFA'ya gidecek ve bu işi çözmeye çalışacak. Çözemezse ne olacak? Serbest bir oyuncu olarak bir başka takıma transfer yapacak İspanyol stoper Victor Ruiz. Ayrıca alamadığı alacaklarını alacak. Sezon sonuna kadar olan parasını da tahsil edecek. Yalnız Beşiktaş pandemiden sonra, yani lig başladıktan sonraki süreci içeren paralarını Haziran ve Temmuz ayını ödemiş. Bunu da bildiriyor bugünkü açıklamasında. Ben bu konuda Kruse konusunda Fenerbahçe aynı sorunu yaşamıştı. Bu konuda çok iyimser değilim. Çok sağlam gerekçelerle çok sağlam bir savunma yapmak lazım. Umarım böyle olur hem Beşiktaş hem de Fenerbahçe adına. Fenerbahçe'den bahsetmişken devam edelim. Fenerbahçe e, forvet arayışları çerçevesinde bir önemli oyuncuyu, Akpom'u gündemine aldı. Paok'ta oynuyor. Başarılı bir oyuncu. Bu sezon e, önemli katkıları vardı kulübüne. Ee, Yunanistan'dan yaptığımız, Radyospor'da yaptığımız telefon bağlantısında bu futbolcunun Fenerbahçe'nin gündemine geldiği, hatta Fenerbahçe'nin e, koşullarını sorduğu ve iki milyon euroluk bir e, transfer bedeli e, teklif ettiğini öğrendik P A Ok'a. Ancak Paok bu konuda birazcık daha yüksek bir beklenti içerisinde. iki milyonun üzerinde bir beklentisi var. iki buçuk milyon euro civarında bir e, transfer bedeliyle onun transferine izin verebilecek diyor Yunan kaynaklar, P A Ok'a yakın kaynaklar.
E, dolayısıyla bu çerçevede bir görüşme başlar ancak iki milyon euro ile pazarlıkların, konuşmaların başlaması da Fenerbahçe lehine değerlendirilebilecek bir gelişme. Çünkü bir orta yol bulunabilir eğer Fenerbahçe gerçekten bu oyuncuyla ilgileniyorsa diyor. Paok ilgileniyorsa eğer diyor e, Yunan kaynaklar. Paok e, ekonomik olarak sıkıntı yaşayan ve mali fair play kurallarını yerine getirmekle e, yükümlü bir kulüp. Dolayısıyla belli oyuncularını satmak zorunda. O bakımdan eğer Fenerbahçe gerçekten bastırırsa belki de istediği rakama bu transferi bitirebilir. bitirebilir. Elbette ki Fenerbahçe'de bu transferlerin gerçekleşmesi de mevcut kadrodaki belli oyuncularla yolların ayrılmasına bağlı. Tabii transfer teklifi alabilecek oyuncuların başında Vedat Muriqi geliyor. Sanırım Vedat Muriq'in satışı üzerine bu hazırlıklar yapılıyor. Ben Fenerbahçe'nin yüzde yüz bu oyuncu Akpom, P A Ok'tan İngiliz vatandaşlığı da var bu oyuncunun olsun diye bastırdığını sanmıyorum. Sadece alternatiflerden bir tanesi ki yeni teknik direktör Erol Bulut'sa eğer, Erol Bulut Yunan Ligi'ni çok iyi tanıyor. Futbolculuğunda oynamıştı. Bakasetas'ı getirdi e, Alanyaspor'a, başka Yunan oyuncuları da kazandırdı. Dolayısıyla orayı iyi takip ettiği için emin olduğu bir futbolcu olduğu kanaatindeyim Akpom'un ve onun oyun sistemi içerisinde de önemli bir rol edinebilir. O yüzden Fenerbahçe bu oyuncuyla ilgileniyor ama mutlak bir biçimde bu oyuncuyu alma kararlılığında olduğunu düşünmüyorum. Fakat haber değeri olarak P A Ok'ta Fenerbahçe'nin bu konuda temasta olduğunu söylemek gerekiyor. Dorukhan Toköz, Beşiktaş'ın sözleşmeli futbolcusu, bir yıl daha sözleşmesi var. Bir önceki yönetim onun maaşının yükseltilmesi, sözleşmenin iyile, sözleşmesinin iyileştirilmesi konusunda bir vaatte bulundu. Şimdi bu vaadin yeni yönetim tarafından yerine getirilmesini bekliyor. Bu çerçevede bir görüşme yapıldığı kanaatindeyim ama bir sonuç çıkmadı. Pek çok haber çıkıyor. Dorukhan Toköz'ün menajeri değişti. Necdet Ergezen'di eski menajeri, çok uzun yıllardır onunla birlikte çalışıyordu. Fakat son dönemde bir ayrılık yaşandı ve Ahmet Bulut da çalışmaya başladı. Biliyorsunuz Ahmet Bulut'un da bütün kulüplerle ilişkileri iyi. Emre Belözoğlu ile zaten yıllardır çok yakın bir ilişki içerisindeler. Galatasaray'la birlikte futbol oynamışlardı. Dolayısıyla bu ilişkiye istinaden Fenerbahçe'nin transfer gündemine Dorukhan'ın geldiğinden bahsediliyor. Ben bunun doğru olduğu kanaatindeyim. Ancak Ahmet Bulut'la meseleyi konuştum. Beşiktaş'ın sözleşmeli oyuncusu ve devam edecek dedi. Bu bir e, ama bu düşünce revize edilebilir mi? Edilebilir. E, çünkü net bir biçimde görüyorum ki e, Ahmet Bulut belki bu işin olması adına e, kulüplerin devreye girmesi gerektiğine inanıyor. Ali Koç'la Ahmet e, Nur Çebi bu konuyu görüşebilirler mi? Görüşürler. Fenerbahçe bir sonraki satışından da yüzde on beş, yüzde yirmi her neyse pay verme e, şeklinde tarif edebileceğimiz, edebileceğimiz bir formülle Beşiktaş'a Dorukhan'ın transferi konusunda teklifte bulunabilir mi? Bunlar da olasılık dahilinde. Ben bu düşünceleri, bu yönde çıkan haberleri yadsımıyorum.
E, ama Dorukhan net bir biçimde dün fotoğraf paylaştı Beşiktaş formasıyla ve transfer sus işareti yapan bir fotoğraftı. Transfer e, söylentilerine nokta koy- koyabilecek nitelikte bir fotoğraftı ama bu transfer dönemi neyin ne olacağı belli olmaz. Beşiktaş'ta tıpkı Fenerbahçe gibi satarak oyuncu almak durumunda ama söz konusu olan oyuncu henüz Beşiktaş'ta istediği ölçüde süre alamamış. Oynadığı dönemde çok parlak bir performans göstermiş ve gelecekte daha iyisini yapabilecek potansiyele sahip bir futbolcu. Yani Dorukhan Toköz'den e, böylesine bir teklif olsa bile kolay kolay vazgeçeceği kanaatinde değilim Beşiktaş'ın ki e, böyle olması durumunda özellikle Fenerbahçe'ye gitmesi durumunda taraftarın da büyük tepkisi olabilir. Hiç kuşku yok ki. Galatasaray'da da belli oyuncularla yollar ayrılacak. Bunların başında teklif gelmesi durumunda Falcao ki Amerika Birleşik Devletleri'nden Inter Miami'den teklif alabilir. Teklif gelmesi durumunda Sofyan Feghouli, teklifler geliyor ve daha fazla teklif gelecek, getirilecek daha doğrusu teklif bulunması için yoğun bir çaba sarf ediliyor. Kastettiğim oyuncu Yunus Belhanda. Bunlarla yollar ayrılabilir. Bu arada Mariano ile de Galatasaray'ın yola devam etmeyeceği kanaatindeyim. Çünkü Galatasaray daha önce sizlere iki üç hafta önce duyurduğum gibi Olympiakos'ta forma giyen Norveçli oyuncu, Norveç milli takımının formasını giyen Omar Elabdellaoui ile anlaştı. Bugün de Türk basınında kesin anlaşma yapıldığına dair haberler çıktı. Ancak rakamlar konusunda tereddütüm var. Galatasaray'ın ben bir milyon euro garanti para teklif ettiğini biliyorum oyuncuya. Çünkü Olympiakos sözleşme yenilemek için yedi yüz elli bin euro teklif etmişti ama kabul etmedi oyuncu. Daha fazlasını hak ettiğini düşünüyor. Bence de iyi bir oyuncu ve hak ediyor. bir milyon euro artı bonuslar, belki <clears throat> imza parası, çünkü serbest bir oyuncu imza parası olarak adlandırılabilen bir ön ödemeyle bu rakamın bir buçuk milyon euroya sıçrayacağını söyleyebiliriz ama daha fazlası değil. Yani iki milyon euroya oynatmayacaktır Galatasaray Omar Elabdellaoui'yi. Ben bu transferin zaten bittiğini biliyorum ama tabii sözleşmenin detayları, sözleşme süresi ki iki artı bir yıllık sözleşmeden bahsediliyor. Ve tabii oyuncunun alacağı ücret konusunda e, hala teyide muhtaç bilgiler var ama teyide muhtaç olmayan şey Galatasaray'ın bu futbolcuyla anlaştığı. E, Olympiakos sözleşme yenileme konusunda onu ikna edemedi ama sözleşmesini genişlettiler. Yani Wolves'ta yapılacak bir Avrupa Ligi maçı var. Bu maçta da oynayacak. Sonrasında Galatasaray'a gelecek. Biraz geç katılabilir. Belki bir aylık maaşı sorunu olabilir ama bunlar küçük sorunlar ve Galatasaray bunu tolere edebileceğini söyledi. Omar Elabdellaoui ile anlaştı. Bugün size aktarabileceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.